Oyun tutkunlarının oldukça ilgisini çekecek bir monitör modeli Monster aryond A otuz iki V bir nokta iki bu videoda inceleme konuğumuz oluyor. Merhaba, inceleme nokta co'ya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Monster oyun tutkunlarının çok sevdiği ve özellikle laptoplarını büyük bir ilgiyle kullandığı bir marka. Hatta birçoğumuz hem günlük hayatımızda hem iş yaşantımızda hem de oyun oynarken tabii ki Monster laptopları tercih ediyoruz. Monster aslında bilgisayarlarda olduğu kadar çevre birimleri ve aksesuarlarda da bir hayli başarılı ve Monster'ın en güzel ürünlerinden bir tanesi Monster aryond A otuz iki V bir nokta iki monitör bu videoda inceleme konuğum. Monitörü ben bir haftaya aşkın süredir deneyimliyorum ve kullanımımdan çok memnun olduğumu genel olarak söyleyebilirim. Özellikle oyuncuların çok dikkatini çekecek bazı önemli özellikleri var. Gelin sizinle beraber bu monitörü keşfedelim. İlk olarak Monster aryond A otuz iki adından da anlayacağınız üzere otuz iki inçlik bir ekrana sahip ve otuz iki inçlik ekran on altıya dokuz ekran formatında konumlandırılmış durumda. Bu sayede farklı ekran oranlarına sahip monitörler gibi dar bir görüntü sunmak yerine bilgisayarınızda alacağınız görüntüyü tam olarak otuz iki inçlik büyük bir ekranda veriyor. Aynı zamanda curved yani kavisli yapısıyla beraber de monitörde oyun oynamak bir hayli keyifli. Ekrana hem baktığınız zaman çok hoş bir görüntü görüyorsunuz, hem de büyük ekranın her noktasına tek bakışta hakim olabiliyorsunuz. Monitör tabii ki diğer donanımlarıyla da oldukça iddialı. Quad H D çözünürlüklü yani iki K çözünürlüklü bir ekranımız bulunuyor. Bu ekran iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlüğünde ve Quad H D çözünürlükteyken tam yüz altmış beş hertz ekran yenileme oranına da sahip. Özellikle F P S oyuncusuysanız bu monitör tam size göre. F P S oyunlarında biliyorsunuz ki ekran yenileme hızı oldukça önemlidir. Çünkü olaylar çok anlık olarak, hızlı olarak gelişir. İşte bu monitörde de oyunun her bir milisaniyesini çok net bir şekilde hissedeceğiniz görüntüler görebiliyorsunuz. Monitör çoğu oyuncu ekipmanında olduğu gibi V A panele sahip. V A panele sahip olmasının da avantajları var. Ben de oyun oynamak için açıkçası diğer panel teknolojilerine göre V A paneli tercih ediyorum. Çünkü V A paneller hem iyi bir görüntü kalitesi sunabiliyor, hem doğru renkleri gösterebiliyor, hem de tüm bunları yaparken de yüksek tazeleme hızını destekleyebiliyor. Ekranın bakış açıları da oldukça başarılı. Tam karşıdan baktığınız zaman zaten görüntü çok net ama yan açılardan baksanız bile ekranı oldukça net görebiliyorsunuz. Bu da monitörün avantajlarından biri. Monitör sadece bir milisaniyelik bir tepkime süresine sahip. Yüksek F P S aldığınız oyunlarda daha yüksek kare hızı görebilmeniz hem de bu görüntünün gecikmesiz olarak verilmesi oyun deneyiminizi gerçekten profesyonel seviyeye taşıyor. Ekranlarda görmüş olduğunuz bu kavislerin dereceleri oluyor. Bu monitörde bin beş yüz R derecesinde bir kavise sahip. Bu da aslında standart hafif kavisli monitörlere göre daha kavisli bir yapısı olduğunu gösteriyor.
Böylelikle monitör zaten e, kavisli olmasıyla beraber daha iyi bir görüntü deneyimi sunuyor. Aynı zamanda masanızda da çok şık duracağına eminim. Gerçekten kavisli monitörlerin apayrı bir havası var. Monitör dokuz santim yukarı aşağı hareket edebiliyor ve yanlara doğru da otuz derece dönebiliyor. Buna beraber öne beş derece eğiyor ve arkada yirmi derecelik eğim alabiliyor. Böylelikle oyun oynarken ekranı koltuğunuza göre, ekrana bakış açınıza göre en uygun şekilde rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Monitör açı ayarları konusunda da oldukça esnek. Monitörü kontrol etmek de bir hayli kolay. Monitörün arka tarafında sadece bir adet kontrol tuşu var. Bu kontrol tuşu hem monitörün güç tuşu görevini görüyor hem de menü yönetiminde joystickle bu tek tuş üzerinden kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Monitörün arayüzü çok basit, kullanışlı. Aynı zamanda birçok özellik de sunuyor. Bu monitörün tam yedi farklı görüntü modu var. Standart, film, fotoğraf, R T F, F P S bir ve F P S iki modları olmak üzere yedi farklı mod arasında görüntü ihtiyacınıza göre kolaylıkla geçiş yapabilirsiniz. Böylelikle ekrandaki içeriğe göre daha uygun renkleri bu monitörde görebilirsiniz. Tabi renk profillerinin yanı sıra en önemli özelliklerinden bir tanesi de H D R desteği. Eğer H D R destekli bir oyun oynuyorsanız da bu monitörde panel üzerinden H D R'ı aktif ettikten sonra Windows menüsünde de H D R'ı aktif ederek etkileyici bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. H D R görüntüleri seviyorsanız yüksek dinamik aralığına sahip görüntüleri, yani hem film dizi izlerken H D R'ı kullanabilir hem de oyun oynarken kullanabilirsiniz. Tabi monitör sekiz bitlik bir monitör, on bit renk profilini desteklemiyor. Bunu da meraklıları için belirtelim. Monitör hem A M D FreeSync hem de Nvidia G-Sync teknolojilerini destekliyor. Bu teknolojilerle beraber pürüzsüz bir görsel deneyimi Monster aryond A otuz iki monitöründe görebiliyorsunuz. Aynı zamanda M R P T teknolojisi sayesinde de gölgelemeyi ortadan kaldırıyor ve keskin görüntülerin ortaya çıkmasını sağlıyor. A M D FreeSync ve Nvidia G-Sync teknolojileri aslında oyuncuların zaten oldukça yakından tanıdığı teknolojiler. Bilgisayarınızdaki ekran kartına göre iki farklı ekran kartında da uygun bir şekilde bu teknoloji kullanılıyor ve, ve oyun oynarken daha akıcı bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Aynı zamanda monitörün içerisinde dahili hoparlörler de var. iki adet iki wattlık hoparlöre yer verilmiş durumda. Özellikle YouTube'dan video izlerken vesaire kalitesi beni oldukça tatmin etti. Monitörün birazcık da tasarım detaylarına değinmek istiyorum. Gerçekten çok şık bir tasarımı var. Özellikle Monster markasına yönelik olarak yeşil renkli detaylar benim oldukça ilgimi çekti. Yeşil Monster logosunun yanı sıra monitörün ayak kısmında bir adet de gövdede yeşil bir renk olduğunu görüyorsunuz. Bu yeşil rengin devam etmesi de tasarımı oldukça büyük bir artı katmış. Tabii ön tarafında oldukça ince çerçeveli bir ekran olduğundan dolayı çok fazla tasarım detayları ön tarafta fark yaratmıyor. İnce çerçeveli görüntüyle beraber sizin ekran deneyiminize odaklanan bir tasarım var ama arka tarafına baktığınız zaman bu monitörün de gerçekten bir canavar olduğunu anlıyorsunuz. Arkasında çok kaslı bir görüntü var. Monitörün sol üst kısmında bir Monster baskısına yer veriliyor ve aynı zamanda monitörün arka tarafında iki adet R G B ışık da mevcut.
Buradaki ışıklar da sürekli renk değiştiriyorlar ve, ve böylelikle aslında gerçekten çok havalı görünen bir monitör olduğunu söyleyebilirim. Son olarak bağlantılarından bahsedecek olursak monitörde bir adet A C güç girişi bulunuyor. Buradan monitör gücünü alıyor. Bir adet U S B tip A girişi var ancak bu U S B girişi sadece servis bağlantıları için, normal kullanıcılar bunu bir U S B uzatması olarak kullanamıyor. Olur da monitör servise giderse driver'ını güncellemek için vesaire buradaki U S B girişi kullanılıyor. Bununla beraber monitörde bir adet H D M I girişi ve iki adet de DisplayPort girişi yer alıyor. Hem DisplayPort kablosu hem de H D M I kablosu kutu içeriğinden çıkıyor. Monster aryond A otuz ikiyi özetleyecek olursak monitör yüz altmış beş hertzlik yüksek tazeleme oranı, bir milisaniyelik düşük tepkime süresi, Quad H D çözünürlüklü ekranı, gelişmiş V A paneli, kavisli yapısıyla beraber oyun tutkunlarının gerçekten tüm ihtiyaçlarını karşılayacak ve oyun deneyimini çok üst seviyeye taşıyacak bir monitör. Bununla beraber monitör hem günlük kullanıcılar hem de profesyonel kullanıcılar için de uygun. Ben bu monitörü ana setup'ımda kullandım. Yani hem oyun oynarken hem de aslında günlük işlerimi yaptım. Tasarım çalışmalarımda da bu monitörü kullandım ve bununla da beraber tabii günlük internet kullanımımda da bu monitörü kullandım. Yani monitör hem günlük kullanıma hem de profesyonel kullanıma da uygun. Ayrıca normal bilgisayar arayüzünde gezinirken bile kavisli yapısı gerçekten çalışma isteğinizi dahi arttırıyor. Onu da rahatlıkla söyleyebilirim. Benim Monster aryond A otuz iki ve bir nokta iki oyuncu monitörüyle ilgili anlatacağım detaylar bu kadardı. Genel olarak ben özelliklerini oldukça beğendim. Siz nasıl buldunuz? Lütfen görüşlerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Sorularınız olursa tabii ki bana yorumlar kısmında iletebilirsiniz ama güzel bir detaydan daha size bahsedeyim. Bu monitörü satın almayı düşünüyorsanız ve aklınızda sorular varsa satın almadan önce Monster'ın web sitesi üzerinden dijital mağaza özelliğini kullanarak müşteri temsilcisiyle görüşüp ürün hakkında merak ettiklerinizi de sorabilirsiniz. Monitörü satın almak için videonun açıklamalar kısmındaki bağlantıya göz atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.